Free Fire oynayacağız. Bir Free Fire videosu çekmiştim. 14 like gelmiş, yani beğenilmiş. 103 kişi izlemiş. Bir kere daha Free Fire videosu izleyelim, yapalım dedim. Herkes beğeniyor Free Fire videolarını. Arkadaşlar bu maç çok güzel oynayacağız. Ama bazı hileciler var arkadaşlar bu maçlarda. Hileciler var. Mesela adamlar, mesela ben gidiyorum. Adamlar önümde, beni de görmüyorlar. Işınlanıyorlar. Şuraya atlayalım, buraya güzel. Arkadaşlar siz de böyle YouTube'uma girmek istiyorsanız, yani böyle kanal çıkmak istiyorsanız gelin. Benim adımı yazın oraya. Benim adım çok saçma. Emot çocuğu. Oraya yazın adımı, gelin arkadaşlar, birlikte oynayalım. Sizi de böyle YouTube'a çıkarabilirim. Şu an şuraya ineyim. Silahlar falan alayım da rahatlayayım. Evet arkadaşlar, silah aldım. Bu silahı da mı alayım ya? Tamam, bu silah da iyi, bunu da alayım. Ama hangisini alayım? Aha arkadaşlar. Tamam, birini aldım. Evet arkadaşlar. Şunu bir kere hemen sıkalım. Şunu değiştirelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sağlık malzemeleri var, onları alalım. Canımız gidince hemen kullanırız. Arkadaşlar şurada mesela birinci adamımızı öldürdük. Oyunda şu an kendimizi saymazsak 42 kişi var. Oyunda arkadaşlar 42 kişi var toplam. Acaba bu maçı win alabilecek miyiz? Ama tahminim win alacağız. Bence de tahmin win. Hemen göle güzel bir yere gidelim. Arkadaşlar burada hiç adam yok ya. Güzel güzel adamlar olsa. Neyse. Şuraya zıplayalım. Hı, oldu. Arkadaşlar hiç adam yok burada ya. Az önceki öldürdüm, daha silah bulamamış, orada bekliyordu öyle. O yüzden kolay öldü yani. Bot diyebiliriz ona. Adam kalmadı ki. Daha 41 kişi var. Ha, araba buldum. Evet arkadaşlar, devam. Şu arabaya binelim. Aha arkadaşlar. Biri silah sıkıyor. Aha arkadaşlar burada. Aa yok, o adam değilmiş. Arkadaşlar iki kişi var şu an burada.
Arkadaşlar ayık olmamız gerekiyor. Ölebiliriz her an. Arkadaşlar yukarı çıktı, gördünüz mü? Arkadaşlar.
Double kill.
Tamam, biri gitti. Allah.
Triple kill.
Evet arkadaşlar bu da gitti. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Allah canımız bir. O da gitti.
Quadra kill. Dominating.
Arkadaşlar bu da gitti. Hemen gidip şunu da öldürelim. Arkadaşlar kaçıyor. Oo, onu öldürdüler.
Unstoppable.
Arkadaşlar bir kişi daha var. Bu da gitti.
Rampage.
Arkadaşlar şu an çok iyi oynuyoruz. Bismillah. Ha, bir daha var.
Killing spree.
Arkadaşlar bu da öldü. Şu an canım bir. Hemen şurada bir tane kit basalım. Of, çok iyi oynadık bu arada. Şunları alalım. Tamam arkadaşlar şuraya geçelim. Az önceki silahımızı alalım. Bu silahla güzel oynuyoruz arkadaşlar biz. Hemen şuradan atlayalım. Devam. Son gaz devam. Şurada <clears throat> bir tane daha araba buldum. Diğer arabamız nerede kaldı ya? Arka tarafta olabilir. Ama şu araba... Aa, portal mı bu? Bu ne? Arkadaşlar bir şey var burada. Bakalım. Neyse ya, kötü bir şey. Bir işe yaramaz. Arkadaşlar şunu binelim azıcık sürelim ya. 32 kaç 32 kaldı. Allah konuşamam. 32 kişi kaldı oyunda. Gidip birisini çarpsam arkadaşlar çok iyi olur ya. Arkadaşlar oruç tutanlar like atsın. Aha biri var. Biri var arkadaşlar. Gel buraya, gel gel gel. Kaçma gel. Lan ölsene lan.
Killing spree.
Yeter ya.
Aha bismillah.
Killing spree. Killing spree.
Evet arkadaşlar, bu da öldü. Şunu alalım. Aha. Orada biri var ama arkadaşlar arka daha yakın şu an. Arkadaşlar orada. Diğer silahımızı alalım. Oo, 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 nereden lan? Aha.
Killing spree.
Gitti arkadaşlar biri. Aha, biri orada.
Gel yemeğe başladım.
Arkadaşlar evet, şu an şurada biri var. Arkadaşlar. Aa, yanına sıkıyorlar. Ne alakam var ya? Arkadaşlar. Ben oraya adam sandım ya.
Killing spree.
Bu da gitti. O da gitti.
Killing spree.
Şimdi şunu alalım bari.
Killing spree.
O da gitti. Arkadaşlar şu an combo yaptık ya. Aha, alan geldi.
Killing spree.
Gidelim bu taraftan. Arkadaşlar oyunda 19 kişi kaldı. Ya şu an 16 kişi öldürdüm. Oyunda 47 kişi vardı. Evet arkadaşlar, bir tane daha var. Ama benden iyi mi?
Killing spree.
Tabii ki değil. Arkadaşlar daha şu an kaç kişi kaldı? Aa, 15 kişi. Tamam, iyi iyi. Güzel. Biri mi sıktı? Yok, sıkmadılar herhalde. Arkadaşlar
Killing spree.
bu da bitti. Arkadaşlar şu an çok iyi oynuyoruz. Nerede diğeri? Diğeri nerede? Ha.
Killing spree.
O da gitti.
Killing spree.
O da gitti. Al, al sana lan. Arkadaşlar çok iyi oynadık ya.
Arkadaşlar bakalım hangisinin mermisi daha çok. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar adam var şurada. Gel buraya.
Killing spree. Killing spree.
O da bitti. Arkadaşlar Lamborghini. Şurada iki tane daha adam var. Biri geliyor. Allah. Oo, kaç tane adam var?
Killing spree.
Arkadaşlar.
Killing spree.
Gitti.
Killing spree.
Başka biri var mı? Arkadaşlar son teke tek kaldık. Evet arkadaşlar, sonuncu kişiyi de öldürün. Ve o da burada.
Killing spree.
Ve oyun bitti. Evet arkadaşlar. Çok güzel oynadık. Oyunumuz burada bitmiştir arkadaşlar. Bay bay. Hepinize selamlar.